Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Erengaming yetmişten Eren. Ee, bugün sizlere sizlerle Minecraft oynuyoruz. Biliyorsunuz Minecraft e, şeyden e, neyden? Ha, tabletten çektiğimizde kasıyordu Screencast'ten. Ben de tabletten videoyu çekeyim, bilgisayardan yapayım dedim. Bizim bilgisayar biliyorsunuz yapıldı. Hemen yeni dünya, dünya açalım. Buna la. Ben yanlışlıkla kendi dünyamı silmişim. Minecraft Survival silme video yapalım. Hayatta kalma. Ee, şuraya ne yazalım? Dünya kodu Eren ve Eren'e abone abone olun. Eren'e Eren abone olun. Böyle bir kod olsun. Hileler açık olsun. Hileler neden açık? Çünkü mesela e, Game Rule, Keep Inventory onları falan işte. Öyle. Bonus sandık açık olsun. Ee, tamam. Yeni dünya yart. Şu an çekiyor değil mi iyi? Eğer iyi çekmiyorsa başka bir pozisyonda deneyeceğim. İnşallah iyi çekiyordur tablet. Evet, sesim de iyi geliyordur inşallah. Evet, zemin inşaat ediyor. Ha, şurasını kapatalım, pardon. Hadi. Kapat. Gönderme. Hadi dostum, hadi dostum. İnşa ediliyor, edilmiyor bence. Oynadım. Geliyor, map yükleniyor. Ben de şuradan kulaklığı takayım. Minecraft. Neden dondum Minecraft kardeşim? Şu an suyun içinde miyiz? Heh, doğduk arkadaşlar. Bir dakika. Bilgisayara hemen kulaklığı takayım. Şu an size ses gelmeyecek, pardon. Çünkü şu an yani hoparlör yok. Daha yeni bilgisayar yapıldı, o yüzden hoparlör yok. Ee, belki bilgisayardan Minecraft çekmek için e, Bandicam'den sınırsız yapıp e, videoları e, şey yapabilirim. Mikrofon alabilirim.
Nasıl mikrofon derseniz hani şeyler oluyor, kulaklıklar var. Normal kulaklık bildiğiniz takıyorsunuz. Ama telefon kulaklığı değil. E, kulaklıklar var. Ondan işte mikrofon falan uzanıyor. Yani şurasından, yani ağız, yani şuradan arkadaş, yani or böyle uzanıyor. Onlardan almak düşünüyorum. Hem kulaklık yerine hem de mikrofon. Belki de alamayabiliriz. Yani tabletle çekebilirim böyle. Bir dakika, ana sesleri biraz açayım da. Oo. Ne oluyor ya? Bunu kırdıkça geri geliyor. Kırmayalım biz bunları. Lag var herhalde. Hmm. Arkadaşlar bu serverda lag var. Ben buradan çıkıyorum valla. Şunu sil. Yeni dünya yarat. Sil. Minecraft Survival Video silme seed koymayacağım. Hayatta kalma izin ver açık. Evet. Yeni dünya yarattı. Bu nereden çıktı? Bazen kendi kendine çıkıyor. Minecraft. Hayır, fazla Minecraft. Evet, devam edelim. Heh, geldi. Bir dakika, ben ayarlardan sesi açacağım. Yüzde otuz yapalım. Evet, devam. Evet. Şu an ses yok biliyorum, özür dilerim. Mik- şey alırsak. Mikrofon. Niye mikrofon? Mikrofon derseniz niye? Ee, ya Fraps'tan ya da Bandicam'den kayıt yapacağım. Mikrofon alırsak. Yani mikrofon alırsak büyük ihtimal Fraps'tan, ikinci olarak Bandicam'den kayıt yapılabilir. Fraps'tan neden? Ee, Fraps çünkü yani mikrofon aldığımızda hem benim sesimi kaydedebiliyor hem de oyundaki sesleri. O yüzden devam edelim.
İnşallah iyi çekiyordur videoyu. Hı, devam. Evet. Orada kaldı. Evet. yirmi tane oldu. Hemen dönüştürelim. Ee, bu arada bunların hepsini almak için Shift'e basıp e, sol tık yapıyorsunuz. Hepsi geliyor size. Yani hemen hiç tıklamanıza gerek yok. Shift'e basıp e, sağ, sol tık sağ diyorum. Hemen bir tane e, şey yapalım. Balta. Balta yapmayı herkes biliyordur herhalde. Belki bundan sıkılıp, yani Minecraft Survival'dan sıkılıp hardcore çekebilirim. Hardcore'da biliyorsunuz bir kere öldüğünüzden sonra daha da doğamıyorsunuz. Doğ-, doğamıyorsunuz. Evet. Ya, ya balta. Kanki baltaya geç. Belki de ya hardcore ya kreatifte oynarım. Kreatifte de yapılar yaparız. Yapılar yaparız. Belki yanıma bir kişi alıp hızlı yapı kapışları, kapışmaları yaparız. Left Gaming'den çalmış olurum ama çalmam yani. Biz de rekabetli yapı kapışmaları yaparız. Yani iç dekorasyonuna da bakacağız. Öyle de olabilir. Bilmiyorum. Eğer Minecraft Survival'dan sıkılırsam. Ya da siz sıkılırsanız. İzlerseniz. Ha, seni alacağım dostum. Ey sen değil. Seni alacaktım. Hemen şöyle. Toprak. Bana yardım etmelisin dostum. Geldim. Al. Al. Al.
Bunları da hemen dönüştürelim. Lightning. Evet, şimdi evimize baş yapmaya başlayalım. Buraya yapalım. Burası güzel. Ee, koyun buluruz inşallah. Bulamadık. Hemen biraz kum kasalım. Şöyle. Ee, şöyle hemen. Kaç dakika olmuş videomuz? on dakika. Az olmuş. Devam edelim. Evi yapalım, bitirelim hemen. Bir dakika arkadaşlar. Bir, bir fikir aklıma geldi. Pardon, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapabilirim. Bir dakika arkadaşlar. Şu kulaklığı şöyle koyup size de ses getirebilirim. Şöyle yani. Ama gelmiyordur. Evet. Gelmiyor. Böyle de olmuyor. Tamam. Böyle sessiz istersiniz. Şöyle. Bir yere ev yaparız. Buraya ev yapalım. Benim ev taktiğim, en kolay ev taktiği bence bu. Bir dakika, sesi kısayım. Evet. Bir dakika. Video ayarları. Ee, yüz yirmi yapalım şunu. Bir dakika, ayarları yapıyorum arkadaşlar. Sar, sarsılmayı göster. Tam ekran. Bulutlar. Hmm. Tamam. Oyuna dön. Evet, evimizi buraya yapalım. Benim ev taktiğim arkadaşlar. Çok küçük olsa da budur. Yani bilemedin hardcore yaparsam hardcore'da bile böyle ev yaparım. Üşengeçim.
Ne biçim ev değil mi? Ama bunu geliştireceğiz tabii ki. Bu böyle kalmayacak. Villa yapacağız İnşallah. Şuraları da kıralım. Tamam değil mi? Ha, crafting table'ımızı böyle koyup yün bulamadık, o dert. Hemen kapı yapalım bir tane. Aa, üç tane. Ha, bir sekizde oynadığımız için bir sekizin farkları. üç tane kapı geliyor. Ve şekilli şekilli. Bu güzel böyle. Ee, ve koyundan yün çık-, ay, yün ve et çıkabiliyor artık oyunda. Minecraft'ta hemen bir tane de chest yapalım. Bunları chest'in içine koyalım. Hemen şöyle. Evet. Hemen şöyle koyalım. Bloklar buraya gelsin. Düzenleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bloklar böyle. Kapı gibi şeylerse böyle. Ee, evet arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadardı. Evet. Bu bölümlük de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bye. Bye. Ha, bu arada vlog çekebilirim. İnternet sistem sistemi kurdum. Erengaming yetmiş. Ee, hayır, Eren Gaming ee, neydi lan? Eren Gaming oyunda galiba. Hemen ondan zaten videosunu yaparım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.